Merhaba arkadaşlar, ben Çınar Game. <clears throat> Uzun zamandır video atamıyorum çünkü oynayacak <clears throat> oyun yok. Yani Roblox kapandıktan sonra yani artık ne V P N'le girebiliyoruz ne Warp'la girebiliyoruz, yani hiçbir şeyle giremiyoruz arkadaşlar. O yüzden ben de yeni oyunlar denemeye karar verdim. Aslında bu çok da yeni bir oyun sayılmaz. Bu, e, sizi tanıştırayım. Bu Friday Night Funkin' benim çocukluğumun yıldız oyunu. Yani büyürken en çok oynadığım oyunlardan birisi. Şimdi arkadaşlar story moda geçmek istiyorum ama yani çok fazla konuşmaya gerek yok. Sadece Week yedi ile Weekend'i yapacağız. Çünkü yani gerçekten inanın bana, yani bunların hepsi gerçekten çok sıkıcı. Gerçekten hepsi çok sıkıcı. O yüzden <clears throat> şimdi bu Week yedi ile Weekend bir bir moddu ama e, oyun yapımcıları bunu eklemeye karar vermiş. O zaman Week yediden başlayalım arkadaşlar. Hard mode. Oyun açılırsa.
Well, well, well.
Senin tipini sikeyim ben.
Nemiz var?
We should just kill you, but what the hell, it's been a boring day.
Seni öldürmeliyiz ama hadi neler yapabileceğini görelim falan filan.
Let's see what you got.
Arkadaşlar ok tuşlarıyla oynadığımız bir oyun bu. Arkadaşlar bu arada e, seriyi bitirdikten sonra da e, yani oyunu bitirdikten sonra merak etmeyin, yani öyle bırakıp gitmeyeceğim. Bu oyunun binden fazla modu var, hatta yüz binlerce fazla modu var arkadaşlar.
Oha ya!
O modları sizlerle beraber deneyeceğim. İlk önce yeni gelen haftaları bitirmek istiyorum. Yani bir şey diyeyim, ben bu oyunu en son dört yıl önce oynamıştım. Yani dört yıldır oynamadığım için belki biraz şu an kötü oynuyor olabilirim, onun için üzgünüm. Ama yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada bu oyuna yeni başlayacaksanız size bir önerim. Ee, sadece ok tuşlarıyla oynamayın. Bazen kaçırabildiğiniz tuşlar oluyor. Onları da W A S D ile basmaya çalışın. Mesela ok tuşlarıyla kaçırdınız mı? Kaçırdıklarınızı da W A S D ile yapmaya çalışın. Öyle bir mantığı var bu oyunun. Mesela ben de böyle oynuyorum ama. Tamam. Güzel. Arkadaşlar bu arada bu oyunun yakında e, hikaye modunu çekmeyi düşünüyorum. <clears throat> Böyle bu oyunun da kendine özel bir hikayesi var.
<laughs> Pretty tight bars
Yani o yüzden bu oyunun kendisine özel hikayesini de bir video olarak yapacağım arkadaşlar. Size sunacağım.
for a little dude who's simping over an ugly, boring little teenager that wears her mom's clothes. <laughs>
Burada kız arkadaşımıza laf atıyor.
Bu arada söyleyeyim, bu benim favori şarkılarımdan birisidir. Oyun belki biraz eski olabilir ama sırf modları için indirdim yani. Yoksa bu Week yedi falan da bir modda ha. En fazla Week altıya kadar vardı. Ama yapımcılar sağ olsun eklemişler. Hay ananı avradını. dört yıl oynamayınca böyle oluyor. <laughs> Abi ananı avradını bir dur. Abi çoğunu da perfect basmaya çalışıyorum ya. Ay dur, galiba gittik he. Galiba gittik. Bilmiyorum. Aa dur tamam, hayır hayır. Tamam, gitmedik. Tamam. Hayır aa dur, parmaklarım. Parmaklarım şu an hiç iyi değil ha. Hiç iyi değil. Abi ben bunlardan daha zorunu bitirmiştim ama yani öyle hatırlıyorum daha doğrusu. Ama şu an prime zamanını yakalamak benim için biraz zor oldu. Yani dört yıllık bir paslanma söz konusu burada. Bak. Aa, şundan nefret ediyorum ha. Bak abi öldük öldük. İyi oyunlar dilerim. Ama öldük galiba. Huh, tamam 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 tamam. Son anda. Ölmedik ya.
God effing damn it. Well played, you little shit. But this is war, and in war, people die. Men, get ready to fire. Sorry, no problem for you this year. <laughs>
Aha.
Ah, look who it is, your sexually ambiguous, angry little friend. Don't you have a school to shoot up? There's one way to settle this. Let's rock, you little cunt.
Ö-
You little cunts.
Three, two, one, go!
Biraz susacağım ki ciddi oynayabileyim. Abi klavyenin ok tuşları çok küçük, çok küçük. Ama bir bahane değil. Uuu.
Pretty good.
Ay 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 ay. Çok kötü oldu. Lan oğlum dur lan, nota geliyor muydu? Pardon. Ne olur ölme, hayır. Ne olur ölme, hayır yapma. Aa!
If you can't beat me, how are you gonna survive this harsh and cruel world? Hmm?
Three, two, one, go!
Bu oyunda gerçekten çok kötü oynuyorum. Abi.
Bir şey diyeyim, sürekli Roblox versiyonunu oynamaktan hiç normalini oynamamışım ya. Oh. Roblox haline alışmışım ya. Ama Roblox'ta oynayamıyorum ki. Yani Roblox'ta oynayamıyorum derken yani Roblox halinde daha iyi oynarım ama yani Roblox oynayamıyorum derken işte biliyorsunuz Roblox kapalı. Onun için de böyle girip alıp yani ısınamıyoruz. Arkadaşlar hiç göründüğü gibi kolay değil, inanın bana. Huu. Tamam. Sonunda. Huh. Bitirdik. Şimdi Weekend bir geleceğiz. Bunda da böyle bir küçük cutscene var. Tatlı bir cutscene. Pek tatlı denemez ama. Neyse görürsünüz. Ben susuyorum o zaman. İyi seyirler. Arkadaşlar bu arada kanal analizlerine baktım. Yani videolarımın izleyenlerin çoğu, bakın videoyu iz- beğenerek izliyorsunuz ama neden like atıp abone olmuyorsunuz? Bakın izliyorsunuz, tamam, görüntülenme kazanıyorum ama neden like atıp yani abone olmuyorsunuz? Mesela beğendiğiniz bir videoyu insan like atmaz mı ya da sevdiği bir kanala insan abone olmaz mı? Ayıp ediyorsunuz arkadaşlar. Neyse devam edelim. Şimdi eğer ben e, bunu öldürürsem para kazanırım. Ama ben bunu öldürürken şimdi rap yapacak. Ne olacak? Bizimkiler kızacak. Bunu öldüreceğim. Yine rap yapacağız. Parayı alamayacağım. Ve ne olacak? Bıçaklanacağım. Hayır hayır hayır. Şimdi hadi öldüreyim şunu. La! Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Lan biz Keriz keriz. Ah! Ah! Lan dur dur dur. Ah! Şuna sıkayım bari. Ah! Hadi yapabilirim. Ya gelme lan. Al lan bunu. <laughs> Ne oldu lan? Amına koyayım. Kaç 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 kaç. Ah! Lan.
Evet beyler, burada o kafasını yalıyor.
Bu ne lan? Oğlum. Siyahi. Oğlum ben şimdi şeyin ananı belirlemedim mi siyahi herif he? Rap savaşı gel lan yiyorsa. Götün yiyor mu? Ha?
Three, two, one, go!
Arkadaşlar bu arada aranızdan oyunu indirmek isteyenler olursa açıklama kısmına linki bırakacağım. Siz de oynayabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada e, açıklama linkini e, oyunun linkini bırakacağım. Eğer oyunu indirdikten sonra oyunu oynayamazsanız, yani bir hata oluşursa oyun klasörünü WinRAR olarak açmayı deneyebilirsiniz. Çünkü yani bir tek WinRAR dosyası olunca çalışıyor. Değişik. Aa, yanlışlıkla kaçırdık. <clears throat> Arkadaşlar bu arada oyunu oynamayanlar varsa oynamanızı tavsiye ederim yani. Parmaklarınız da böyle hızlanır. Yani parmak eğitimi için girebilirsiniz hatta. Yani müzikleri boş verin. Eğlenceyi de boş verin. Yani sadece parmaklarınızı böyle herhangi bir oyuna girmeden önce ısındırmak istiyorsanız mükemmel bir oyun.
Bu arada oyunun müzikleri de çok güzel ha. Fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. Ay ananı. Bir anda boka sardım. Hay ananı. Abi bak yine boka sardım ha. Neyse.
Three, two, one,
Hiç cutscene yok mu ya? Arkadaşlar bu arada V, e, Weekend birde yani ba sa, yani sağ veya ya aynen aynen soldu. Sol notaları karış yani kaçırırsanız sprey bombası yeme ihtimaliniz var. Söyle yani uyarmadım demeyin. Aynen mesela gördünüz. Bazen yani sağ ya pardon sol notaları ka- kaçırabiliyorum. O yüzden sadece <clears throat> molotof sesine şey yapıyorum. Ölme ölme ölme. <clears throat> Hayır. Piko yapma Piko. Piko. Hayır. Geberdik.
Three, two, one, go!
Hadi. Bam. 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 Oh, hayır. Ha, tamam, tamam, tamam. Ee, ha, Piko yapma oğlum. Piko dur. Bu oyun beni sinirlendirmeye başlıyor. Ha.
Three, two, one, go!
Bam. Arkadaşlar bu arada e, bunu yapana kadar e, şey e, arkadaşlar bu arada yorumlara yazın yani. E, week birden altıya kadar oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yani çünkü ben bu videoda week birden altıya kadar oynamadım çünkü e, gerçekten çok sıkıcılar ama eğer oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ama çok çoğu kişinin bu videoyu izleyeceğini düşünmüyorum. Çünkü oyun yani bayağı eski bir oyun yani. Ama hala geliştiriyorlar. <clears throat> Piko dur! Aman aman Piko. Piko yap. Piko. Piko.
Three, two, one, go!
Şu an iyi ilerliyoruz ama yine kazanamayacağız. Neden? Çünkü bunu biliyorum.
Beyler düşünsenize bu oyunun müzikleri yüzünden telif hakkı yiyoruz. Ne saçma olurdu ya. Gülmekten ağlardım sanırım. Bam. Galiba yine öldük. Aynen abi. Oh, ölmedik. Toparlıyoruz. Öldük.
I can't believe what I'm seeing.
Arkadaşlar son bir kez daha deneyeceğim. Bu da olmazsa artık bilmiyorum. Abi karşıdaki rakibe kolay veriyor ama bize hiç o kadar kolay vermiyor mesela oyun. Oyun galiba bizden nefret ediyor. Hayır hayır. Pico dur yapma. Pico dur oğlum. Tamam. Oh shit. Tamam yine gittik arkadaşlar.
Ben bu lanet olası oyunu oynamıyorum, tamam mı? Arkadaşlar biz modlara geçelim sonraki videoda. Ben daha fazla yapamayacağım. Yorumlarda Week birden altıya kadar oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtin, yoksa evinize gelirim. Görüşürüz. Hadi bir abone olmayı ve like atmayı unutma. Hadi bay bay.